Alo.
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 Nedir?
Recep.
Benim.
Ölümlerden ölünmeyen amına kodumu.
Ne?
Ölümlerden ölünmeyen.
Abi kimsin sen?
Hakan ben, Hakan.
Ne?
Hakan.
Hakan kim be?
Ulan pezevenk, dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Beyefendi sesiniz gelmiyor.
Alo.
Aa, alo, alo. İyi akşamlar. Beyefendi yanlış aradınız abi.
Kapatma amına koyarım vallahi senin, adamı dinden imandan çıkartma pezevenk, vallahi veririm numaranı bütün gay sitelerine. Sikik.
Beyefendi yanlış.
Beyefendinin amına koyayım. Sen kedi sikiyor medi sikiyor. Ne yatırdın lan beni içeride? Sen benim başımdan neler geçti haberin var mı?
Ne oldu be ya?
Ne o eben lam oldu?
Hakan sen misin cidden?
Ya hangi Hakan? Ne oldu, tanımıyordun hani?
Nasıl çıktın lan sen?
Şikayetini geri almışsın geri zekalı.
Hakan ben çıkarttım seni be oğlum. Ben üzüldüm birazcık senin için, o yüzden çıkarttım seni be.
Tamam çıkardın da beni kim siktirdi içeride?
Hakan bak ben efendi gibi dedim ki bu çocuk dedim böyle böyle yapıyor. Beni rahatsız ediyor dedim. Ben bunları aradım demedim ki Hakan'ı sikin amına koyayım içeride. Bu gene aynı şeye bağladınız ya. Her seferinde aynı şey ya. Beni
Ulan kedi sikiyor demişim manyak.
Ya Hakan ben...
Sen evindesin değil mi? Sen evindesin değil mi şimdi?
Hayır ben evimde değilim.
Tamam ben evine geliyorum şimdi, senin kapında yatacağım.
Evime niye geliyorsun Hakan? Allah aşkına yapma gözünü seveyim be. Ne yaptım ben sana ya?
Yok kedi sikiyor medi sikiyor, bizi perişan ettin sen ya.
Ya ben de ama bak ben kedi sikiyorum. Sen dedin bana kedi sikiyorum diye bana.
Ben öyle bir şey demedim. Elinde kayıt var mı kanıt?
Of Allah'ım yarabbim aradın beni dedin ya Hakan kedi bak dedin abi dedin çok ciddi eskort kedisi buldum dedin. Ya bağırttırdın hayvanı. Sen demedin mi bunları?
Recep.
Ya sen demedin mi bunları?
Recep.
Söyle.
Namus parası lazım Recep.
Ne parası lazım?
Namus.
Tamam ben veririm sana, ne istiyorsun?
300 bin lira.
Anasının amı, hadi kapat telefonu git başkasını bul kendini öyle. Aptal mıyım ben bu kadar be? Ne ben oturur ya?
Alo.
Alo. Benim pek sen şimdi 300 bin lira veriyor musun vermiyor musun?
Niye siktirdin oğlum kendini? Ya ben nasıl vereyim sana 300 bin lira gözünü seveyim Hakan manyak mısın sen ya?
Benim sikilen götün hesabı ne olacak?
Ben mi siktirdim götünü kendini kollasaydım götünü amına kodum ben ne yapayım ya? İçeri girer diye düşünmüyor musun bu kadar adam var içeride bunlar ben ne yapar diye. Taksaydım götüne bir tıpa amına kodum ben ne yapayım şimdi? Allah aşkına ben ne yapayım şimdi sana ya? Ben sikim demedim ki bu kadar Allah aşkına beni bağırtma gözünü seveyim ya. Ben dedim bu hayvan kedilere dedim bu bağırttırıyor sen. Ne yapayım ben şimdi siktiresi?
Ulan yavşak sen dememiş misin? Yok kedi sikiyor beni sabahlara kadar Rabbi karımdan ayırdı. Yok öyle yok bile.
Ya öyle ayrıldık kaç sene önce hatırlamıyor musun? Ayrıldık beni de bağırttırdın.
Ananın amcı sebebi ben miyim peki?
Sensin, delirttim ben amına kodum sinir hastası oldum tansiyon sinir şeker hep senin yüzünden oldu bende.
Şimdi ne olacak benim sikilen götün hesabını kim verecek?
Sen vereceksin yukarıda yaradana onun hesabını. Ben ne yapayım şimdi Allah aşkına ya?
Yaradanla ne alakası var? Allah kitabı karıştırma amına koyarım senin vallahi bak ha. Ben dini bütün adamım.
Götümün hesabını kim verecek şimdi benim?
Bak ben dini bütün adamım amına koyarım senin.
Ya ben senin sikilen götünün hesabını ben nasıl vereyim Allah aşkına? Sen vereceksin hesabını onun. Sen siktirmişsin ben mi siktirdim amına kodumu?
Ulan 30 kişi birden üstüme çullandı. Ne yapacaktım?
Artık seni siken seniyle ama hayvanı götünü siken seni senin götünü sikerlerken mi kötü oluyor amına koyayım? Minnacık hayvana sokuyorsun kim bilir nasıl şeyin var da tövbe estağfurullah. Küçücük hayvanın götünü ya bağırttırma biliyorsun amına kodumu.
Sıra senin götte Recep.
Ne? Ya maytap oynatmayın oğlum beni manyak mısınız siz ya?
Recep ben tattım sen de tatacaksın.
Neyi tak oğlum bak. Vallahi arkamı dönmem kimseye bu saatten sonra. Ben de böyle konuşmayın ya.
Recep ben kestaneyi çizdirdim. Seninkini de çizdireceğim. Bugün
Ya ne oldu gitti mi oldun başımıza Allah aşkına nasıl konuşuyorsun sen ya manyak mısın sen ya? Hakan kendine gel amına kodum ara şaka yapsam ben bir şey demeyeceğim ya. Bu ne demek kendi bakacaksın tadına batına. Ara şaka yap tamam ben kabul ediyorum bundan sonra. Duydun mu beni? Ara beni sen ben şakalanmış gibi yapacağım sana söz. İnanmış gibi yapacağım yalandıracağım insanları tamam bağıracağım çağıracağım söz. Siktirmeyin beni Allah aşkına manyak mısın tövbe estağfurullah ya.
onun tadına bakman lazım Recep.
Ya git geri sik tamam amına kodum beni rahat bırak içeriğimi sikiyor ne sikiyorsan sik ya Allah aşkına ya.
Recep.
He?
Çok tatlı hissedeceksin, hiç canını sıkma.
Ya istemiyorum istemiyorum Hakan zorla güzellik olmaz gözünü seveyim bırak beni ya sal beni ya.
Seni 5 dakika sonra arıyorum bekle. Hem de kapında biteceğim 5 dakika sonra.
Beni niye arıyorsun? Ara. Hayır ben evde değilim gelme eve.
Tamam evet gireceğim mamını siktiğimi evine.
Kaçınacağım bunu da değiştireceğim. Bulama beni Allah.
Ananın amcı kaçıncıya numara değiştiriyorsun sen?
Kaç oldu? 4, 5 mi bilmiyorum. Bulamayacaksın beni. Vallahi taşıyacağım bile buraya. Allah belanı versin ya.
5 dakika sonra sendeyim, bekle, sıkma canını.
Amına kodum ya. Sikeceğim anasını. Bizim başımıza patladı gene kafa. Gel.
Ve kapattı. Buradan kokuya bağlayacağım daha dur. Oğlum ne yapayım? Ses sonda amına kodumu.
Ne var?
Sen bu Ali ile arkadaş mısın?
Hayır sen arkadaşsın. Sen arattın.
Ben Ali'yi tanıyorsam cümle alem beni bir kere daha siksin.
Aldık tadını tabii şimdi bir kere daha siktirdim amına kodum. Yer arıyorsun kendini siktirmeye bir de bana artistlik yapıyorsun. Vallahi kendini siktirmeye yer arıyorsun Hakan. Arkadaş sen arkadaş, sen yaptın ya beni şaka yaptınız bana.
Ne?
Kendiniz demediniz mi abi şaka yaptık size diye.
Ne?
Kendiniz dediniz ya Ali'yi arattırdım bana abi şaka yaptım ben sana demedim mi iki sene önce.
Ali kim ulan?
Sen kimsin?
Alo.
Kızım yanındakini ver.
Efendim?
Hakan'ı verin bana Hakan'ı.
Bakın beyefendi, ben evli barklı bir kadınım, bu saatte arıyorsunuz. Tamam, kocam rahatsız oluyor.
Ya seni kocanın amına koyayım ben ne yapayım şimdi ben mi aradım kendiniz aradım.
<laughs> Dur kokaya bağlayayım mı? Bak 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 bak.
Alo.
Sipariş verecektim.
Buyurun.
2 tam kokoreç.
Durun durun yazayım. 2 tane tam kokoreç.
E benim amcı sen neden beni kurtarmadın? Sikmeyeyim şimdi kokoreç mi? Bana nimeti.
Sen kimsin amına koyup kızan arıyorsun beni?
Ulan Hakan ben Hakan. Pezevenk beni içeri attırmışsın Recep'le beraber.
Hangi Hakan be?
Sana basan Hakan.
Amcık gibi konuşma, sen kimsin be kardeşim?
Hakan ben geçen gün benim arkadaşla aramışsın demiş. Recep demiş sana, Recep'e demiş bir ikna etmeye çalış. Recep'le bir olmuşum, beni aramayın amınıza koyarım senin demişsin.
Ve amcık şoparı. Ben seni kurtarmak için aradım, o orospu kızanla konuştum Recep'le. Dedim o kızanı çıkar bak sikerim amcığım dedim. Çıkmışsın işte, ben konuştum da çıkardım seni.
Yarak sen konuştun da çıkardın. Recep şikayeti geri çekti. Ali'yi sokturacağım dedi içeri.
Amcık amcık konuşma bak, arkadaşın yanında mı sen?
Arkadaşın niye arkadaş ulan? Benim arkadaşım yok.
Be amcık kızanı aradı ya beni arkadaşım.
Kim ulan? Ben içerideydim. Sikik sizin yüzünüzden götümüzden olduk. Haberiniz var mı?
Git amcanı be, ben seni tanımıyorum amını siktim köpeğe. Arama beni amına koyayım. Dinliyor musun beni?
Arkadaşın aradı ağladı bana 2 saat. Dedim amcık baban yatalakmış hatta.
Sen nereden biliyorsun babamın yatalak olduğunu?
Ya amcığın amcası arkadaşı söyledi ya bana.
Benim babam yatalak değil ki.
O zaman senin arkadaşın orospu çocuğu o zaman. Bana yalan atıyor, aramayın o zaman siz beni.
Bana bak. Bundan sonra bak özel numara yazıyor ya. Alo.
Dinliyorum ben seni, söyle.
2 tam.
Ya sen kimsin be?
2 tam.
Sipariş mi veriyorsun sen?
Evet
Telefondan ne oldu şimdi?
2 tam. Alo.
Kimle görüşüyorum ben şimdi? Kimle?
Hakan ben sipariş verecektim.
Lan amcık kızdan demin küfür ediyordun ya.
Kim küfür ediyordu beyefendi?
Şaka yapıyorum dedim ben, arama beni.
Nasıl konuşma bu? Sipariş vereceğiz, küfür ediyorsun.
Sik amcını gitme.
<laughs> Ay bugün çok güzel.
Alo.
İyi günler, sipariş verecektim.
Buyurun dinliyorum efendim.
Alo.
Alo.
2 tam.
Yazıyorum hanımefendi. Bekle. 2 tane tam.
Bir tane sucuk ekmek.
Bizde sucuk yok be.
Şekerim öyle kokoreççi o zaman.
Hanımefendi neden küfür ediyorsun? Sucuk yok işte, kokoreççi arıyorsun.
Ama bütün kokoreççilerin sucuk var.
Git onlardan söyle o zaman. Bende yok kokoreç. Ne küfür ediyorsun sen bana?
Ya sus be orospu çocuğu, tamam kapat telefonu.
Ananı sikerim ama bak şimdi. Amını siktim telefonu. Hüseyin.
Ananı sikeyim.
Alo.
Beyefendi neden telefon kapatıyorsunuz?
Küfür ediyorsun bana.
Kim küfür etti beyefendi?
Orospu çocuğu dedi ya.
Yanlış bir şey mi söyledim?
Tövbe estağfurullah. Bak şimdi bak.
Yanlış bir şey mi söyledim? Ona göre cevap verin, özür dileyim yani. Orospu çocuğu değil misiniz siz?
Hanımefendi.
Buyurun.
Bak kadın olduğun için sana bir şey demiyorum. Amcını sikerim ama bak bir daha bu numarayı ararsan. Bak burada iş yapıyoruz, arıyorsun bana küfür ediyorsun. Dinliyor musun beni?
Dinliyorum, tamam. Domatesi bol olacak.
Getirmeyeyim kardeşim ben sana kokoreç mokoreç. Sik amcın nereden yiyorsan ye amına.
<laughs> Oğlum bugün niye bu kadar güzel lan?
Alo.
Kardeşim iyi günler, sipariş verecektim.
Peçete koyun lan içine iki tane. Buyurun buyurun, dinliyorum efendim.
Bir tane Whopper menü.
Ne?
Whopper menü bir tane.
Yanlış aradınız galiba.
Burger King değil mi orası?
Burası kokoreççi Ali. Yanlış çalmış.
Tamam, sizde Chicken Royale var mı?
Kokoreççi burası.
Tam Chicken Royale var mı?
Vallahi bilmiyorum ne diyorsun? Kokoreç var yarım ekmek.
Tamam o zaman bir tane Chicken Whopper alalım.
Beyefendi bizde kokoreç satıyoruz biz sadece.
Tamam o zaman kokoreç alalım.
Ha tamam. Bir tane karışık mı olacak?
Yok, Whopper.
Beyefendi kokoreççi burası.
Tamam, kokoreç Whopper istiyorum.
Gel konuş bununla be. Alo.
<laughs> Sen gel konuş bununla.
Yanlış arıyorlar herhalde.
Alo. Alo.
Alo.
İyi günler. 3 tane ayran.
3 tane ayran.
Bu kadar.
3 tane de kokoreç mi?
Yok. 3 tane ayran.
Hanımefendi kokoreç yanında getiriyor.
Hanımefendi derken?
Yani kokoreç söylerseniz yanında ayran getirebiliyoruz. 3 tane ayran getiremiyoruz.
Size ayran kaç para?
2 TL.
Anasının amı!
Alo.
2 liraya kokoreç mi olur lan? Ayran mı olur? Amını siktim.
Ne küfür ediyorsun? Kaç para istiyorsun ayran?
Amını siktim, sana 30 kuruşa gelmiyor mu?
İşte bu çocukları beni bak. Beni delirtiyorlar bak.
Oğlum sana 35 kuruşa gelmiyor mu ayran?
Arıyor be.
Ayran sana 35 kuruşa gelmiyor mu?
Ya sen gitsene dışarıda amına kodum ayran içmeye kalksana, kaç paradan içeceksin?
Kaç para oğlum? Ayran sana kaç para geliyor?
Ne yapacaksın sen kaç para geliyor?
Ananın amı 2 liraya ayran mı satılır? Kola mı bu?
Benim götümü mü siktireyim, soğukta dikiliyoruz burada amına koyayım. Kaç paraya satacağız ayranı?
Kola mı bu amını sikeyim?
Bana bak sana ne be? İçmeyeceksen içme amına koyayım.
Portakal suyu mu bu amına kodumu?
Ya sik amcını kapat be. Vallahi rahat bırakın artık beni be. Amına koyayım.
Alo. Beni dinle beni.
Sen kimsin be?
Sipariş vereceğim.
Getirmiyorum. Sana da sipariş getirmiyorum amına koyayım.
İnşallah batarsın amını siktim.
Sus amını siktim köpeği aç köpek.
<laughs> Ay ay. Bir de bu kırgıcı orospu çocukları geldi. Arkadaşlar 10 dakika sonra, 15 dakika sonra DLive'da yayınımız başlıyor. Şimdilik burayı bırakıyoruz. DLive'a geçiyoruz. 15 dakika sonra senenin son yayını DLive'da. Kasayı açayım öyle gideyim. Tamam.